Oyuna var sistemi <laughs> geldi.
The city of Kaliningrad is only 20 miles away from the Polish border.
Ha, alt yazıyı göremedin söyle falan.
In your opinion, General, how long would it take an armored brigade to reach it?
Using Highway E28, they could cover this distance in less than a day for sure. But our tanks are stored in Germany and won't be here for several days. And last time I checked, you told me the Poles won't intervene.
Indeed, they won't enter Russian soil without first ensuring full support from the rest of the EU.
Aha. <laughs> Adam herkesi savaşa sokacak anasını satayım.
But what if I convince them to lend us some of their newly acquired Abrams tanks?
Well, that changes everything. Our crews have already been airlifted from Germany and are waiting for the machines. We're talking hours, not days this time.
Then, consider it done. I'll make the necessary arrangements.
Çok enteresan ya.
Williams, situation please.
The first Polish tanks have been transferred to our crews.
Bence hikayenin sonunda da kötü adam Amerika çıkacak.
It will take several days before we can reach full capacity.
Yani en azından bu karakterlerden birileri kötü çıkacak gibi duruyor.
Any activity in the region?
Bana öyle geliyor, bilmiyorum.
The Russians seem pretty disorganized as well.
Ruslar bu bölgede dağınık duruyor diyor.
There is a lot of movement, but nothing very coordinated.
Organize değiller gibi. Çok da koordineli bir hareket yok.
Then we won't give them time to come to their senses. We'll act immediately and seize the initiative to keep them off balance.
O zaman onlara zaman vermeyeceğiz. Hemen yola çıkacağız ve dengesiz yakalayacağız.
Williams, organize an ad hoc armor company team with whatever you can find.
Bulabildiğin her şeyle bir zırhlı ekibi yap.
We'll lead this armored spearhead and open the way to Kaliningrad for the rest of our forces.
Mızrak ucunu sen yöneteceksin Kaliningrad'a doğru diyor.
Rush forward, don't stop at anything, don't even slow down, and ram through the gate.
Kuvvetlerimizle beraber. İleriye doğru git ve durma. Sakın yavaşlama bile. Yok et şeyi diyor. Geçişi. Selam. İlk defa yayına geliyorum. Normalde YouTube takipçisiyim. Hoş geldin. İyi seyirler. Selamlar. Ya bana öyle geliyor. Hikaye şu ana kadar hani bu garip karakter, takım elbiseli garip karakter biraz böyle her tarafa silah satıyorum, bundan kar ediyorum kıvamında bir herifmiş. Bu generalde sanki kendini çok kanıtlamaya ihtiyaç duyan bir herifmiş gibi lanse edildi şu dakikaya kadar. O yüzden bu iş birazcık sanki Amerika kötü adam ya da bu kişiler kötü adam şeyi verecek gibi geliyor. Bu zannedersem demoda oynadığımız son bölüm olmalı. Striker grubunun gittiği bölümdür diye tahmin ediyorum.
Çünkü içinizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var.
Ona benziyor aynen. <laughs> Teşekkür ediyorum Red Maske hediye aboneliği için.
We're approaching the border. We've received reports of Russian troops establishing defensive positions along the highway.
Sınıra doğru yaklaşıyoruz. O bölüm bu sırada, evet.
Don't give them time to reinforce their positions, Commander.
Hazırlanmalarına izin vermeyin.
And secure the first checkpoint
Hemen hızlıca ilerleyin ve ilk noktayı alın diyor.
Heavy cavalry ready for action. Recon vehicle standing by. Roger, moving out.
Direkt bodos gireceğim burunla. Burada ünite olması gerekiyordu diye hatırlıyorum ya ben.
No sign of enemy presence at Checkpoint Alpha, sir.
Düşmanla hareket yok diyor.
Good, we beat him to the punch.
Güzel. Hızlı davranabildik.
Williams, establish a supply point here.
Burayı lojistik hat olarak belirle.
Make sure we have a constant flow of ammunition and spare parts to keep up the pace.
Buradan sürekli akış olduğundan emin ol diyor.
At once, sir.
Commander, continue toward the next checkpoints.
Auto demiş bize.
Our vehicles are equipped with active protection systems designed to intercept incoming missiles and RPGs.
Aktif koruma sistemi var füzelere karşı diyor.
So don't hesitate to jump into the middle of the fray. Shock and awe!
O yüzden RPG görünce hemen korkmana gerektirecek bir durum yok. Hızlı bir şekilde ilerle diyor. Zaten 15 dakikada tamamlamamız gerekiyormuş. Okey. Biz emlak zengini sarışın reisin tüm dünyayı ele geçirmesine önderlik <laughs> edeceğiz. Sen de yanlarında git. Daha rahat görelim. Active Protection'ın kullanmalarını da isteyeceğimi zannetmiyorum ki. Bence bu daha iyi çünkü. En yakınındakine gitti direkt yalnız. Oo. İyi bari bunlar da varmış. Yalnız ikincil görev Blitzkrieg yapmamızı istiyormuş. Nispeten.
Checkpoint Bravo is under our control, sir.
Hızlı gir diyor. Uğraşma diyor. Uğraştırma diyor.
Enemy defense eliminated.
Perfect. Keep up the pace, Commander. Williams will set up resupply points at each checkpoint as you progress.
Tamam, devam edelim. Resupply geliyor diyor zaten. Ki ben de getiriyordum.
Take what you need to rearm your units, but be quick. The more you wait, the stronger the enemy defense will be.
Bekledikçe düşman daha hızlı oluyor. Daha hızlı şey yapar diyor. Güçlenir diyor. O yüzden hızlı bir şekilde ilerle. Hop. Geç kaldım galiba ona. Geç fark ettim en azından. Sisleri yenileseydik iyiydi bu sırada ya. Çok aşırı bir sis kalmadı elimde çünkü. Hop.
Aktif koruma. Ortadaki kullandı diye ona bir verdik. Tamam mısın sen? Sisi tamamlanmamış gibi gözüküyor ama devam et. Müthiş bir olay. İşte bu yüzden genelde deckleri yaparken size aynı nasihatı verip duruyorum. Uzaktan böyle vurabilen konkurlar, korne...
One of our vehicles has been destroyed, Commander.
Neyle vurdu lan o öyle bir...
Active protection systems are no magic shields. They can be overwhelmed if several missiles hit in quick succession, and they have a limited number of charges.
Bayağı iyi vurdu.
You can replenish your APS and smoke grenades at the supply depots I'm setting up along the highway.
Uzaktan vuran Konkur, Kornet, TOW, Javelin, indirekler de geçerli. Hellfire, bunlar gibi füzelerin hepsinin böyle sis atarak çat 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 egale edebiliyorsunuz.
No match for our Abrams. Close range shot will still pierce through our armor.
O yüzden bunları çok fazla önermiyorum. Sefer modunda çok fazla ATGM var. Size mikroyu öğretmesi açısından bence güzel bir şey. Yani X'leri bunlara karşı kullanamazsınız. RPG sizi görüyor ve şak diye atıyor. Yani bunlardan gizlenmek için kullanabilirsiniz. Tank kapışmasında X'leri kullanmanız lazım. X tuşu çok önemli bir tuş. İnanılmaz işinizi görecek bir şey bu sırada bu. Tank mermi doldururken karşılıklı tank kapışmasında zayıf bir tankla bile kazanmanızı sağlar. Yani bayağı fark ediyor bu durum. Daha kötü bir tankınız olsun yine de kazanabilirsiniz o team fight'ı.
Checkpoint Charlie is under our control, sir.
The latest SIGINT report indicates small enemy groups assembling on both sides of the highway.
İki tarafta da şey yoğunlaşıyormuş.
Williams, set up reconnaissance positions on our flanks. I don't want any surprises.
Sürpriz gelsin istemiyorum.
Understood, sir.
Gözcü ekibi yolla diyor kanatlara.
Continue your progression, Commander.
Neyse o yolluyor, bizimle alakalı bir şey değil gibi. Aleykümselam Tayı. Sana da fire at will. Yani burada önemli olan bu X'leri hızlı kullanabilmek ya. Hızlı hızlı atarsanız en ufak bir problem kalmıyor. Çünkü çok uzaktan düşse bak D'den bile, hadi o kadar değilse bile D'ye yakın bir yerden bile atabiliyor bize, tamam. Bak görüyor musun? Yolun ortasından bana füze atıyor. Herifin ki bana çarpmadan ben X'i attım mı herif ıskalıyor ya da çok nadir olsa da aynı yerde durduğunuz için tutturabiliyor. Ama siz onu vurabiliyorsunuz. Yani kinetik atışlar için geçerli bu sırada. Kendi şeyinize sis atarsanız gidiyor. Kinetik atışta bu yok oldu mu bunun füzesi zaten sizin üstünüze gelmiyor. Bir yere çakılıyor. En yakın bulduğu yere çakılıyor. Bu da sizi inanılmaz avantajlı bir hale getiriyor doğal olarak.
Hemen şurada 2 saniye tamirlerini yapsınlar. Sislerini toplasınlar.
That's it for today. Let's go back to base. Backpedal, driver! Armored transport reporting in. Moving out.
Muhtemelen doldurduk. Let's go. Huva.
Patrol underway. Heavy cav is on the field.
Aleykümselam, iyi seyirler. Aklıma bugün sana attığım maç geldi. Bizim füzeler de yere çakıldı gördüğünüz gibi. O yüzden kinetikler ilerlese daha iyi olur. Füzeler bana bir şey ifade etmiyor. Değil mi mobiliten gitti? Git. Tamir ol. Aleykümselam, iyi seyirler. Hala daha binadan şey atıyor. Kornet atıyor. Benim tek tük sis kaldı. Active Protection da bitiyor galiba. Hop. Şu binada. Bizimki ne yaptı? Gel.
One more checkpoint and the road to Kaliningrad will be open, Commander.
Bir checkpoint'i daha aşarsak Kaliningrad'a varacağız diyor.
Sir, the activity on our flanks is starting to worry me.
Bas.
Several of my positions have been probed, which could indicate an
Uçaklarımızdan, kanatlarımızdan gelen durumlar biraz beni şey yapıyor diyor.
They could also be isolated units trying to find their way.
Saldırı gelecekmiş gibi duruyor diyor.
No need to overreact.
İzole üniteler yollarını bulmaya çalışıyorlar.
Priority remains to capture the last checkpoint.
Korkmana gerek yok. Son noktayı ele geçirme şeyimiz var.
An armored brigade is preparing to move as we speak. As soon as The road is open, I will send them through.
Gerisi önemli değil diyor. 4 dakika bize yeter gibi ya. Şurada bekleyelim. Kaynak geliyor mu? Gelmiyor. Kaynak gelmiyor. Bas. Sen de ilerle. Yani demo görevlerinin hepsinin başlangıç görevi olması birazcık üzdü beni bu sırada. Çünkü şu ana kadar yaptığım görevlerin hiçbirinde hani farklı bir şey yok. Sürekli demo görevlerindeki aynı şeyleri yapıyor gibi hissediyorum. O biraz hikayeye olan ilgimi kaybettirdi ama en azından cutscene'leri falan güzel yapmışlar. Orada hakkını verebilirim. Cutscene'ler eğlenceli. Birazcık Black Ops 1'i anımsattı hatta bana. Bilmiyorum katılır mısınız ama Black Ops 1'deki cutscene'ler gibi yapmışlar. İyi olmuş. Eyvallah, iyi seyirler. Aleykümselam Sunclosewitz. Joe 2 kadar kötü olamaz. <laughs> Joe 2 ya. Çok fazla sisimiz kalmadı. Sen önden gitmesen mantıklı bir hareket olur bence. Ama yetmedi. Tankları öne geçirelim. Tanklar sırtlayabilir en azından çünkü vurulmayı. Okey. İçeride biri var galiba alamadığımıza göre. Aynen.
Checkpoint Echo captured.
Sir.
Finally, Kaliningrad, here we come.
Geldik Kaliningrad, bekle bizi diyor.
Brigade is in marching order and ready to go. I'm giving them the order to move immediately.
Hareket emri veriyorum diyor konvoya.
Sir, a large enemy group has been spotted on our flank.
Düşman grubu kanatta fark edildi diyor.
My reconnaissance units won't be able to hold them back for long. I need backup.
Gözcü ekibimiz uzun süre onları tutamaz.
Understood.
Bana destek lazım.
Commander, send back some of your troops to assist Williams. Keep the pressure on the enemy if you can, but pause the assault if necessary.
Destek için ünite yolla diyor.
Our logistic line must not be severed.
Gerekiyorsa saldırıyı zayıflat.
Sir, our flanks are still threatened, and my troops can't hold their own.
Şeyimiz yavaşlayamaz.
My defenses around Checkpoint Charlie are being probed again.
I know, I know. Commander, use your troops to assist Williams now.
Charlie tarafına çok ağır geliyorlar diyor.
Make sure we keep control of the highway and ensure safe passage to the vehicles of the armored brigade.
Ama hem şeyi tutacağız. Karayolunu tutacağız. Hem de destek. Hemen şu kanatlara doğru adam gönderelim biraz. Aleykümselam Hisoka, hoş geldin. M1 Abrams.
Good copy. Next waypoint received. Infantry ready for action.
CFV'ler şeyi alamıyormuş bu sırada. Piyade alamıyormuş. Sepleri döşersek kanatları zaten çok bir şey hareket edemez yani.
The column is on the move and has reached Checkpoint Alpha, sir.
Combat potential of this armored brigade must be maintained until it reaches Kaliningrad.
Savaş şeyini kaybetmemeli, potansiyelini yitirmemeli şey diyor konvoy.
So make sure there are no enemy units in its way.
Konvoyu iyi koru demeye getiriyor bize. Roger kapıyı. Burada helikopter de vermesi gerekiyordu sanki. Bizim oynadığımız demoda vardı en azından. Sanki demoda olan bazı şeyleri çıkarmışlar gibi geliyor bana. Burada yine üstünlük onlarda. Geri çekilsek iyi olacak büyük ihtimalle. Kaynağa doğru.
The column has reached Checkpoint Bravo, sir.
Hunt down the remaining enemy groups roaming around Checkpoint Charlie, Commander. Keep the column safe.
Checkpoint şeyi koru diyor.
I'm assigning you a pair of Apache helicopters to provide overwatch.
Ah geldi.
Make sure the column of vehicles reaches Checkpoint Echo without taking losses.
Geldi. Ver helikopterlerimi ver. Nerede helikopterlerim bu sırada benim? Ha böyle verdin. Tıt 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 tıt.
Aynen. Severiz.
Apache here. Reconnaissance, ready for action. Infantry ready for combat.
Sanki ünite kaybetmeme şey de vardı bunun. Striker konvoyu.
The column has reached Checkpoint Charlie, sir.
Good. Don't let the column overtake you, Commander. Use the secondary roads on the sides of the highway to avoid getting stuck in traffic.
Trafikte kalmamak için ikincil yolları kullanın diyor. Vallahi güzel şeyler istiyorsun da ben sana şu an onu veremem muhtemelen.
The armored column is under attack. You must protect it.
Harbi Apache'ler yapıyor bu iş. Burada yat 2 saniye. Hellfire olduğu için patır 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 indiriyor. E5 tıkalıysa temi kullansınlar. Ücretli falan. <laughs> Hop. Basket atar gibi. O ellerin mermilerini doldurmamız lazım. Nereye farklı yerlere taarruz geliyor.
The column has reached Checkpoint Delta, sir.
Numerous enemies are converging on Checkpoint Echo, Commander. Don't let them reach the highway.
Eko'ya doğru gidiyorlar diyor.
Use your troops as a buffer.
İzin verme onlara.
Sir, we've detected at least one large enemy group heading toward Checkpoint Echo, and I'm waiting for confirmation on two potential other groups.
Yani izin vermemek demeyelim de. Roketler de olsun diye bekliyorum. Biraz hızlanabilirsiniz.
It looks like they're sending everything they have left.
Tamam.
Hold tight, Major. Head back towards Checkpoint Echo as soon as you can, Commander.
Tutun, ellerindeki her şeyi yolluyorlar diyor.
This armored column must keep moving. Stopping now would turn it into a gigantic piñata for a tactical nuke.
Bu konvoy hızlı ilerlemeli. Eğer burada durursa taktik bir nük yemelerine sebep olur diyor. O yüzden onları durduramayız. Konvoy sağlam ya. Boşuna tribe giriyor herif. Gayet de iyiyiz yani. Haftaya planım ne mi? Yayın programından mı söz ediyorsun? Oo. Haftaya planım güzel. Victoria multisi var haftaya.
Selam. Yıkıklar multisi mi? Kendini yıkık zannediyorsan ya da şey yapıyorsan, atfediyorsan bunu kendine olabilir.
The column has finally reached checkpoint Echo, sir.
Apache'ler Nanaya.
One last push and we're there. Don't let the enemy hit it now. That would be so stupid to fail so close to reaching our goal.
Bu kadar ucuna gelmişken kaybetmek çok saçma olur diyor. Gerçi Protect the Column secondary görev. Ana görev gözükmüyor ama. Yani korumasam da olurmuş. Hop.
The vehicle for the column has been destroyed.
Herifler her yerden çıktı.
They need your help over here, Commander.
Bu tarafı hiç şey yapmadık. Konvoyu büyütmüşler. Bu kadar değildi bu konvoy.
But it's finally on its way to Kaliningrad. Let's hope that what's left of it will be enough to punch through the defenses of the city.
Başardık. Umarım konvoydan kalanlar Kaliningrad'ı almaya yeter diyor.
And losses too. I guess you did your best and we get what we get, Commander.
Yapabildiğini yapmaya çalıştığın gibi duruyor. Elimizdeki avucumuzdaki budur. Secondary'yi alamadık. Aşiret konvoy.